Kaderini başarıya dönüştürmeye hazır mısın? Başarı düşündüğün, yaptığın ve söylediğin her şeyin bir bütünüdür. Eğer düşüncelerini başarıya odaklarsan hayatın da bu doğrultuda şekillenir. Kural 1. Düşüncelerine dikkat et, sözlerin olur. Sözlerine dikkat et, hareketlerin olur. Hareketlerine dikkat et çünkü bunlar da senin alışkanlıkların olur. Alışkanlıklarına dikkat et çünkü bunlar da senin karakterini oluşturur. Ve en önemlisi karakterine dikkat et. Çünkü bunlar senin kaderini belirleyecek olan şeylerdir. Ve kaderini başarıya ulaştırmak da senin ellerinde. Ancak başarı yolculuğunu nasıl çizeceğini bilmiyorsan ve bu konuda yardıma ihtiyacın varsa Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı sana bu yolculukta rehberlik edecektir. Bu videoyu izleyenlere özel olarak iki tane hediyem olacak. Birincisi, başarıya ulaşmanda sana fikir kazandıracak bir e-kitap. Açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak formu doldurabilir ve ulaşabilirsin. İkinci olarak 5000 TL değerindeki Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı'na bu formu doldurarak yalnızca 500 TL'ye katılma fırsatı yakalayabilirsin. Hedefini gerçeğe dönüştürmek ve başarıya ulaşmak istiyorsan açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak formu doldurmayı unutma.